Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. 25 Ekim Cuma günü gelecek olan ürünler bizim BİM markete erkenden geldi. Ben de sizler için çekip paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Hadi bakalım 25 Ekim Cuma günü ne gibi ürünler geliyor hep beraber görelim. Arkadaşlar bakın bir de şöyle göstereyim sizlere Bonera markasının şu şekilde saklama kapları baharatlık olarak geçiyor. Hemen şöyle bir göstereyim. Bakın böyle bambu kapaklı çok çok güzelmiş bunlar. Şöyle sizlere yakından göstermek istiyorum. Bakın orta boyu 3 boydan oluşuyor tabii ki. Böyle boy boy çok güzel. Böyle bir saklama kabı. Şöyle hemen çıkartalım bunu da. Şu şekilde küçüğünü göstereyim sizlere. Gerçekten böyle boy boy çok güzel bir ürün. Böyle bir vakumlu kapağı var. Şu şekilde. Hemen şöyle bir orta boyunu da göstereyim. Renkleri gerçekten çok çok güzelmiş. Şöyle bir ve bir de şu şekilde. Bunlar böyle emaye çok güzel duruyor gerçekten. Şöyle dediğim gibi kapağı böyle vakumlu. Hemen şöyle boy boy da göstereyim. Bu şekilde. Şöyle bir boy boy. Fiyatları ise hemen söyleyeyim sizlere de 499 lira bu da. Hemen burada ise bakın şöyle Şes markası, Bonera markasının şöyle bir çelik ürünleri var. Çelik tencereleri 14 santim çapında minik tencere. Şöyle bir cam kapaklı gerçekten çok güzel. Bir de şöyle sahanı var. Bakın bu da böyle 16 santim çapında. Şöyle ürünler fiyatlarını şu an maalesef yine yok fiyatlar arkadaşlar. Şöyle. Gayet güzel ürünler. Ve yine şöyle Lav'ın şöyle su bardaklarından var. Hemen bunu da göstereyim sizlere. Bu da böyle renkli çok güzel böyle su bardakları. Böyle turuncu, yeşil, böyle mavi renginde gayet güzel. 89 liralık bir fiyatı var bunun da. Şöyle. Bu da çok çok güzelmiş. Arkadaşlar bakın şöyle Lav'ın şöyle bu şekilde böyle bir bardaklarından var. Bunlar da böyle ne olarak geçiyor? Hemen bir bakalım. Şu an göremedim arkadaşlar. Şu şekilde bakın çok güzelmiş. Bunlar da böyle Love markasının ürünlerinden. Şöyle bir bardakları şu şekilde gayet güzel de bir ürün.
Bakın bir de şöyle Chef markasının meyve bıçağı var. Üçlü bir şekilde, fiyatı ise 49 lira. Buna da gayet güzel. Şu şekilde böyle bir ürün. Çok güzelmiş bu da. Ve bakın burada ise şöyle Lav'ın şöyle roz kapaklı kavanozları var. Bu böyle 550 cc büyüklükte, fiyatı ise 19 lira 50 kuruş. Ve hemen burada ise bakın yine roz kapaklı kavanozu. Bu da 1050 cc büyüklükte, fiyatı ise 29 lira 50 kuruş. Şu şekilde. Çok güzel bunlardan. Şöyle mega büyük kaselerden var. Fiyatları ise 119 lira. Böyle Lav'ın yine. Hemen burada ise bakın dikdörtgen saklama kapları var. Bunlar böyle iki bölmeli arkadaşlar. Gayet güzel, bakın şöyle iki bölmeli bir ürün. Şu şekilde. Fiyatı ise 99 lira. 720 cc büyüklükte bu da. Şöyle farklı farklı yine ürünler var. Bakın burada ise yine Lav'ın büyük böyle bir kasesi var. Hemen şöyle bir gösterebilirsem sizlere de. Şöyle bir büyük kasesi. Fiyatı şu an maalesef göremedim arkadaşlar. Şöyle gayet güzel böyle büyük kase 119 liraymış arkadaşlar bu da. Hemen burada ise bakın şöyle şunu da göstereyim. Daha şöyle bir ürün. Bakın çok güzelmiş bu da. Şöyle bir göstereyim sizlere. Çiftçi darlığı. Bu da böyle bir kupa arkadaşlar. Şöyle bir çiftçi darlı kupa. Gayet de güzel de duruyor. Şu şekilde de göstereyim. Bunun fiyatı ise hemen bakalım fiyatına. Şu an maalesef göremedim fiyatını, maalesef yok. Şöyle. Çok güzelmiş gerçekten. Arkadaşlar bakın hemen burada ise şöyle göstereyim sizlere. Burada büyük salata tabağı. Bu da gerçekten güzelmiş. Bakın şöyle göstereyim. Çok çok güzel bir ürün. Farklı olanlar var mı diye bakıyorum hemen. Yok, sanırım hepsi aynıymış. Fiyatı ise 89 lira. Çok çok güzel. Gerçekten çok güzelmiş. 89 liralık bir fiyatı var bunun da. Şöyle bir ürün. Hemen burada ise bakın şöyle göstereyim bunu da. Bu da böyle bir çay tabağı. Fiyatı ise hemen söyleyeyim sizlere. Çay tabağının fiyatı 179 lira bu da. Şöyle bir ürün. Gayet güzel de bir ürünmüş. Ve hemen şurada ise bakın yuvarlak çerezliklerden var. Bunu da hemen göstereyim. Şurada zaten açık olanı var. Hemen çıkartıp yakından göstermek istiyorum sizlere de. Bakın şöyle bir ürün. Bunun da fiyatı ise 129 lira. Şöyle bir ürün.
Gayet güzel ürünler gelmiş arkadaşlar. Arkadaşlar bakın hemen burada ise şöyle Hisar markasının şu şekilde göstereyim sizlere. Şöyle bir sahanı var. Hemen göstereyim ne kadarmış. 18 santimlik bir sahanı. Bu da gayet güzel de bir ürün. Şöyle de göstereyim bakın. Şöyle çelik bir sahan. Hemen şöyle fiyatını da bakalım. Fiyatı altta yazıyor. Bu sahanın fiyatı ise şöyle hemen bakalım sizinle. Şöyle göstereyim. Bu da çok çok güzelmiş. Dediğim gibi sahanın fiyatı ise bu da 549 lira. Pardon, 449 lira. Şöyle 449 lira. Bu dediğim gibi 18 santimlik, bir de bunun 22 santimlik olanı var. O da 549 lira. Bu da 449 lira arkadaşlar. Gayet güzel. Hemen burada ise bakın şöyle yine gold aynalı sunumluktan var. Bu sunumluğu da hemen göstereyim sizlere. 199 liraymış bunun fiyatı da. Şu şekilde bir ürün. Bu da gerçekten gayet güzel bir ürün. 199 liralık böyle bir fiyatı var. Şu şekilde bakın. Şu ayaklı bir ürün. Şu şekilde. Bakın kurulu hali böyle. Şu şekilde. Arkadaşlar bakın bir de şöyle göstereyim sizlere. Bu da böyle dekoratif ne olarak geçiyor. Hemen şekerlik olarak geçiyor. Bu da gayet güzel de bir ürüne benziyor. Şöyle de göstereyim bakın. Şu şekilde bir ürünmüş. Şöyle. Gayet güzel. Fiyatı ise dekoratif sunumluk dekoratif şekerlik 189 lira arkadaşlar bu da. Şöyle bir ürün. Çok çok güzelmiş. 89 lira fiyatı var bunun da. Hemen şöyle bir düzeltelim. Şöyle bir bakalım. Şu şekildeymiş. Şöyle bir şekerlik. Bakın çok çok güzel. Sizlere şöyle göstereyim hemen. Fiyatı 189 lira. Arkadaşlar bakın şöyle bir de ipler de var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar böyle. Fiyatları 109 lira. Şöyle çok güzel. Şöyle de göstereyim hemen. Bakın böyle farklı farklı ipler. Şunlar 109 lira. Şunlar ise böyle 89 lira. Şöyle bunlar da bakın böyle 89 lira bunlar da. Şöyle çok güzel farklı renkleri var. Bakın böyle. 89 lira şunlarda. Farklı farklı renk seçenekleri var.
Bakın böyle. Şu renkte de var. Dediğim gibi bunlar da 89 lira. Şöyle. Arkadaşlar bakın şöyle hemen Tefal markasının bir de şöyle sahanı var. Bunun da fiyatı ise hemen söyleyeyim sizlere de. Bunun da fiyatı şöyle bir bakalım. Fiyatı şu an yok sanırım. Göremedim arkadaşlar. Bunun fiyatı 400 liralık bir fiyatı vardı. Şu şekilde. Bu da gayet güzel. 20 santimlik bir sahan. Şöyle Tefal markasının. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise yine böyle bakın çok güzel ürünler var. Böyle bu banyo seti. Tabii ki çıkartmışlar. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bakın. Bunun da fiyatı 350 liraydı. Şöyle göstereyim hemen. Ve bir de şöyle bir sahan var. Bu da böyle 22 santim 549 lira arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim hemen sizlere de. Şöyle 549 liralık bir fiyatı var bunun da. Bakın şöyle bir ürün. Çok çok güzelmiş bu da. Şöyle döküm bir sahan. 22 santimlik. Gayet de güzelmiş bu da. Şöyle hemen yerine koyalım. Diğer ürünlere de bakalım hemen. Şöyle bir tencere var. Böyle bu da Tefal'in tenceresi. Bu da çok çok güzelmiş. Bundan ben de aldım. Fiyatı ise 900 lira arkadaşlar. Şöyle bir ürün. Gayet güzel bir ürün bu da. Şöyle hemen göstereyim. Bakın böyle. İçi böyle. Çok güzel bir ürün gerçekten. Dediğim gibi fiyatı ise 900 lira. Böyle bir ürün, gayet de güzel bir ürün. Şöyle koyalım buraya da. Ve diğer ürüne de bakalım. Bakın böyle Tefal'in şöyle bir bıçakları var. 310 liraydı bu. Bir de şöyle bir bıçak çeşidi.
Bakın şu şekilde. Çok çok güzeller bunlar da. Şöyle pastacılık ürünler var. Pirge'nin. Bunun da fiyatına hemen bakalım. Biraz fiyatlar karışık maalesef. Bu da gayet güzel bir ürünmüş. Sanırım 150 liralık bir fiyatı vardı bunun da. Ve şöyle kaşıklıklardan var 20 lira. Dolu dolu çok güzel ürün çeşitleri var. Hemen şurada ise bakın Güralp Porselen'in şu şekilde göstereyim sizlere de böyle bir fincan takımı var. Bu da 500 liraydı arkadaşlar. Şöyle. Çok güzel. 12 parçadan oluşuyor. 6 adet fincanı, 6 adet de tabağı var. Çok çok güzel bir ürün. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın Ragle'nin şöyle bir altın remli çay seti var. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı ise 399 lira. 400 liralık bir fiyatı var bunun da. Şöyle bakın, bardağı da çok çok güzelmiş. Şöyle göstereyim. Gayet güzel de bir ürün. Hemen şöyle yerine koyalım. Ve diğer ürünlere de bakalım. Burada ise bakın Glassinen markasının bu şekilde böyle bir bardakları var. Bunlar da böyle espresso bardakları. Altılı bir şekilde. Fiyatları ise bunlar da sanırım 100 lira. 100 liralık bir fiyatı vardı. Gerçekten çok çok güzeller. Şu şekilde. Altılı bir şekilde. Farklı seçeneği de var mı diye bakıyorum hemen. Bakın bu da böyle çizgili. Bir diğer çeşidine de bakalım. Bu nasıldı? Hemen şunu da göstereyim. Bakın bu da böyle düz, alttan böyle çizgileri olan bir model. Çok güzeller. Bir de şöyle göstereyim hemen. Bunlar da böyle dondurmalıklar. Çok güzel. Gerçekten böyle büyük güzel dondurmalıklar.
Vallahi bu güzel değil.
Şöyle. Yine Glassinen markasının böyle dondurmalıkları. Ve böyle peçetelikler var yine Glassinen markasının. Bunun da fiyatı ise 49 lira bir fiyatı var. Ben şöyle bir göstereyim sizlere de. Şöyle bir bakalım.
Bakın şöyle. Bu da güzelmiş. 49 lira 50 kuruş bunda fiyatı. Hemen şöyle koyalım bunu da yerine. Ve diğer ürünlere de bakalım. Şöyle. Burada ise bakın şöyle Paşabahçe'nin Linka meşrubat bardaklarından var. Şöyle bir ürün. Bakın gayet güzel. 119 liralık fiyatı var. Bunun da 3 adet. Ve şurada ise yine su bardakları var. 99 lira. Yine Paşabahçe'nin Linka serisinden. Güzelmiş bu da. Çok güzel. Şurada Ragle'nin bakın böyle altın zemli meşrubat bardaklarından var. Bunlar da bakın şu şekilde 149 lira 3 adet tabii ki. Üçlü bir şekilde. Gayet güzel ürünler var. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle Tefal'in üçlü saklama kabı var. 429 lira arkadaşlar, böyle plastik bir ürün. Şöyle 429 lira bir fiyatı var. Hemen Glasin'den markasının şöyle borosilikat böyle bir yağlığı var. Hemen şöyle çıkartabilirsem sizlere de göstermek istiyorum. Şöyle bir çıkartalım arkadaşlar. Bakın şöyle bir yağlık. Gayet güzelmiş. Şöyle bir ürün. Şöyle 16 lira arkadaşlar, böyle bir limonluk şu şekilde, bunlar da 35 lira. Gayet güzel ürünler var. Bakın bir de şöyle göstereyim sizlere. Bu da Vipahmet'in şu şekilde saklama kabı, erzak kabı. Da gayet güzel bir ürün. Hemen şurada ise bakın böyle Lav'ın çok güzel kaseleri var. Üçlü bir şekilde farklı farklı renklerde. Şöyle bir kase çeşidi. Üçlü tabii ki bunlar. Şu şekilde de göstereyim bakın. Grisi, yeşili, bir de turuncu rengi var. Şöyle Lav'ın bu şekildeki de derin saklama kapları da var. 89 liralık bir fiyatı var bunun da. 700 cc büyüklükte. Bunda dediğim gibi 89 lira. Çok güzelmiş bunlar da. Sızdırmaz, böyle kilitli. 720 cc büyüklükteki ise bu da böyle kare. 79 lira bunun da fiyatı. Gayet güzel bu da. Çok çok güzel ürün çeşitleri var arkadaşlar. Hemen şurada ise Bu da büyük olanı. Bu da 1150 cc büyüklükte. Tabii ki şu an fiyatını göremedim arkadaşlar. Sanırım bunun fiyatı 120-130 civarındaydı. Şu an fiyatı yok maalesef. Şöyle. Hemen burada ise bakın yine dikdörtgen 400 cc büyüklükte böyle bir kilit saklama kabı. Bunun da fiyatı ise 59 lira. Şöyle. Bunlar da 16 lira 90 kuruş. Şöyle bir dörtlü kaşıklar, ölçü kaşığı. Burada ise böyle maşalar var arkadaşlar. Gayet güzel maşalar şöyle çıkartmışlar. Bunları da göstereyim. Şu şekilde. Bir de şöyle bir seçeneği de var. Hemen burada ise bakın böyle turşuluk ya da böyle zeytinlik. Fiyatı ise 45 lira arkadaşlar bunun da. Şöyle bir ürün bu da. Hemen burada ise bakın Chefs'in şu şekilde bir kızartma tenceresi. Şöyle göstereyim. Bu da 22 santim çapında, içinde kızartma teli de var. Bunun da fiyatı ise 250 liraydı. Sanırım şu an göremedim arkadaşlar. 250 liralık bir fiyatı vardı bunun da. Şöyle bir ürün. Gayet güzel de bir ürün. Ve şurada ise yine Lav'ın bakın böyle saklama kapları var. Bunlar da gayet güzel. Fiyatları tabii ki değişiyor. Şöyle bir toprak fırın kaplarından var. Bakın. Bu da bu şekilde. Hemen şöyle bir gösterebilirsem sizlere bunu da. Şurada bu şekilde. Bunun fiyatı ise 149 lira arkadaşlar. Çok çok güzel ürünler var. Bilginiz olsun. Hemen bakın burada ise şöyle tencere var. Bunun da fiyatı ise sanırım 400 liralık bir fiyatı vardı. Bunun da şöyle bir göstereyim hemen. Bu da gayet güzel. Şöyle 26 santim çapında. Çok güzel böyle bir Chefs markasının tenceresi. Bakın şu şekilde. Ve yine Chefs'in bakın şurada göstereyim. Şöyle bir wok tavası. Bunun da fiyatı ise ne kadarmış hemen bakalım. 249 lira arkadaşlar bu da.
Şöyle bir ürün bu da. Ve yine bakın şöyle Tefal'in şöyle bir krep tavaları var. 459 lira bu da. 25 santim çapında. Gayet güzel bir ürün. Bu şekilde. Arkadaşlar bakın şöyle Love markasının şöyle kapaklı sürahisi var. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere de şu şekilde. Bunun da fiyatı ise 99 lira arkadaşlar. Şöyle beyaz kapaklı böyle sürahi bu 1400 cc büyüklükte, fiyatı ise 99 lira. Hemen şurada ise şöyle bir toprak bardaklardan var. Bunlar da 330 milimlik, fiyatları ise 29 lira 50 kuruş. Şu şekilde bir ürün bu da. Farklı bir rengi daha var. Böyle pembe rengi. Bu da gayet güzelmiş. Şöyle. Bakın burada ise Glasin'den markasının şöyle gravürlü kaselerinden var. Bunlar da 15 lira. Ve şöyle Benante markasının 7 parça seramik çerezlik seti var. Hemen şöyle bunu da göstereyim sizlere. Bakın bir tanesini çıkartıp göstereyim. Bu da bu şekilde. Bunun da fiyatı ise 249 lira. 7 parçadan oluşuyor. Şu şekilde görüldüğü gibi. Dediğim gibi 249 liralık bir fiyatı var. Gayet güzel de bir ürünmüş bu da.
Canım şu ilaca bana yardımcı olursun.
Hemen şurada ise şöyle ayaklı meşrubat sebili var. Şöyle göstereyim sizlere de. Şu şekilde hemen kutusundan göstereyim. Fiyatı ise 249 lira. Şöyle bir ürün. Ve şurada ise bakın gaz lambası var. Bakın şurada bu şekilde. Fiyatı ise 199 lira. Çok güzel. Bakın böyle bisküvi saklama kaplarından var. Kapakları böyle bisküvi şeklinde. Bunlar da bu şekilde bakın. Şöyle ikili bir şekilde tabii ki. Çok çok güzelmiş bunlar. Şöyle de göstereyim hemen. Fiyatlarını şu an göremedim arkadaşlar. Şöyle. Çok güzelmiş. Şöyle bir pembe rengi de var. Bu da böyle grimsi kremsi bir rengi var arkadaşlar. Hemen koyalım yerine. Ve diğer ürünlere de bakalım. Şöyle bir ürün. Burada ise şöyle organizerler var. Bakın böyle.
Kristal organizer 39 lira 50 kuruş arkadaşlar bunun fiyatı. Dolu dolu çok güzel ürün çeşitleri var. Hemen şuraya da bakalım. Sızdırmaz saklama kapları bunlar da 34 lira 50 kuruş sanırım. Şunun fiyatı yok. Şu Love'ın fiyatı 34 lira 50 kuruş. Şöyle. Şöyle kilitli sızdırmaz saklama kabı. Hemen burada ise bakın şöyle baharatlıklardan var. Şunların da fiyatları ise şöyle bir bakalım hemen. Maalesef şu an göremedim. Çok güzel böyle kilitli saklama kapları bunlardan. Melamin tabaklar şu şekilde. Bunlar da ne kadardı? Yine Benante markasının melamin dikdörtgen çerezlikleri olarak geçiyor. 35 liraymış arkadaşlar bunlar da. Gayet güzel. Hemen bunlar da şöyle 16 lira. Arkadaşlar sizler için erken çekim yaptım. 25 Ekim Cuma günü gelecek olan ürünleri sizler için erkenden gösterdim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.